Günaydın. Edirne'den hepinize günaydın. Aynı zamanda YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve Türkiye maceramız devam ediyor. Şu an oteldeyiz. En son çektiğim videoda Türkiye yolculuğumda burada kapatmıştım videoyu bu otelde ve şimdi yine burada açıyorum. Burası Ramada Otel Edirne'de. Burası sınıra yakın olduğu için buraya geldik bir gece dinlenmek için. Ve manzarası çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir manzarası var. Böyle. Biz dün yolda bir şey yemediğimiz için bayağı acıkmıştık dün. Ama yani akşam hiçbir şey yemedik. Buraya geldik ve uyuduk. Yarın bir şeyler atıştırırız diye düşündük. Yani yeriz. O yüzden şimdi hazırlanıyoruz. Birazdan aşağı ineceğiz. Orada açık büfe varmış kahvaltı. Onu yapıp yine hazırlanıp yola çıkacağız. Ve üstüm bugün bu şekilde. Bu Nike'ın eşofman altını giydim. Bu Zara'nın tişörtünü giydim ve bu Zara'dan aldığım hırkayı, beyaz hırkayı giydim. Ve Eastpak çantam. Büyük ihtimalle hava sıcak olacak. Yani ceketi arabada çıkarırım. Ve ayakkabı olarak yine Yeezy'lerimi giydim.
Günaydınlar.
Günaydın.
Kahvaltı tarafı.
Kahvaltılar bu şekilde. Burada tabakları alabiliyorsunuz. Burada ekmek, bal, reçel falan var. Burada da sıcak yemekler var herhalde. Kızartmalar, patates. Bu ne? Sucuk, sosis, yumurta. Burada çay, kahve servisi var. Bu şekilde.
Tam so sieht's aus. Gel. Yok, size şey aldık bak, çatal bıçak aldık sadece. Pardon. Ve bir toplayın da şey.
İstikamet Trabzon.
15 saat gösteriyor.
Woo! Evet arkadaşlar, daha İstanbul'a gelmedik ama yoldayız, yani yaklaştık. Şimdi benzin istasyonundayız. Benzin dolduracak babam. Öyle. Yollar boş. Yollar bayağı sakin. Ve biz İstanbul'da yeni köprüden geçeceğiz. Çünkü orası daha sakin oluyormuş. Diğer köprü daha kalabalıkmış. O yüzden bakalım nasıl olacak. Bu arada oteli anlatayım. Otel güzeldi. Bayağı büyüktü odamız. Sevdim yani ve kaç lira ödedi anne babam? 700 TL ödedi babam. Yani çok pahalı değil bir geceliğine zaten. Ve kahvaltısı da güzeldi. Yani oteli sevdim. O şekilde.
Gel gel. Gel.
Nereye gideyim?
Geliyor geliyor. Ha, geliyor.
Ah, çek hadi sen. Abi de. Niye?
Evet arkadaşlar, şimdi Kocaeli'ne geldik. Ama otobandan gelmedik. Baya böyle dağlar içerisinden geçtik buraya gelmek için. Şimdi markete yine bir şey alacaklar herhalde, içecek falan. <sighs> Yolculuğa devam. Hello. <laughs> Saçım çok kötü şu an. Neredeyiz? Biz şimdi Türsan Park'tayız. Bu şekilde. Annemler dondurma, börek. Bu arada çok rüzgar var ama beni duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte arabada yemeklik bir şeyler almaya gittiler. Çok sıcak hava ya. Gerçekten çok sıcak. Canım dondurma çekmişti. Dedim onlara dondurma alın varsa. Bakacaktılar. Hollanda'da 20 dereceye sıcak diyordum ama şu an 40 derece falan herhalde. Bayağı sıcak. Ama yol çok iyi. Yani hep yeşillik, gerçekten çok güzel yollar. Aslında bir yerde kalacaktık. Biz Bolu'da kalacaktık. Ama büyük ihtimalle kalmayacağız. Direkt Trabzon'a gideceğiz. Daha iyi olur diye düşündük. Gece 1'de ya da 12'de Trabzon'dayız. İnşallah. Çok sıcak. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Samsun'da pideciye geldik. Burada lahmacun yiyeceğiz. Çünkü başka hiç yani açık yer yoktu. Burayı bulduk sadece. <laughs> Oy! Çok tatlısın sen.
Hadi at onu Mira.
Evet arkadaşlar, az önce yemek yedik. Şimdi yine Trabzon'a doğru gideceğiz. 4 saatimiz kaldı. İnşallah. Saat şu an 10.30. Ve Trabzon'a geldik. Şimdi evimizdeyiz. Yeni geldik. Bayağı yorgunum. Gerçekten yol çok yorucuydu. Güzeldi. Yani geze geze geldik ama çok yorucuydu.
Ah, hemen uyumak istiyorum. Yarın videoya devam edeceğim büyük ihtimalle. Size evi göstereceğim, etrafı göstereceğim. Ama şimdi dinlenme zamanı. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Trabzon'dan hepinize günaydın. Şu an o kadar mutluyum ki Trabzon'da olduğum için. Uzun bir yolculuktan sonra sonunda köyümdeyim. Memleketimdeyim. Ezan sesini bile o kadar özledim ki. Ben bayağı erken uyandım bugün. 11'de uyandım. Ağzımda şeker var. Yani şeker değil de mint. <laughs> Neyse, size biraz etrafı göstereyim, evi göstereyim. İlk başta manzaramı göstereceğim size. Manzaram bu şekilde. Ya <laughs> çok seviyorum manzaramı. Çok güzel. Yeşillik ve arkada da Karadeniz. Bence bayağı şanslıyım böyle bir manzaram olduğu için. Bazen burada oturup saatlerce etrafa bakıyorum. <laughs> Neyse, şimdi evi göstereyim size biraz. <laughs> Odamı göstermezsem de olur çünkü çok dağınık. Önce buradan başlayalım. Dur, girişten. Bu arada bu böyle büyük bir ev ve içeride 3 ayrı evler var. Yani en altta babaannem yaşıyor. Orta katta amcam ve burada biz. Göstereyim size. Bu şekilde böyle aşağı inebilirsiniz. Sonra bu katta bizim en üst kat. İçeri girdiğimizde burada hal var. Daha sonra burada bir mutfağımız var. Mutfağımız çok küçük değil. Mutfağımız yeni yapıldı bu arada. Geçen sene yapılmıştı. Böyle bir mutfak ve ona bağlı bir balkon. Sonra buradan da kapının önü bu şekilde. Harmanımız ve burada aynamız var. <laughs> Daha ne var? Ve daha sonra oturma odası var ama biz burayı hiç kullanmıyoruz. Yani burada oturmayız pek. Burada abimin odası, onu çok fazla göstermeyeyim. Lavabo, burada bir lavabo daha var. Ve burada annem babamın odası var ama onlar hep kilitliyor kapılarını gittiklerinde. O yüzden onu da gösteremeyeceğim. Burada da benim ve kardeşimin odası var. Çok dağınık görünüyor şu an. Zaten oralar hep yapılacak ya. Bu oda da yapılmalı aslında. Dolap falan da yok yani. Böyle koyuyoruz kıyafetlerimizi. Yataklar sadece yeni ama yapılacak yani daha. Bu şekilde. Evet, şimdi kahvaltı yapacağız burada. Tüm köy. <laughs> Ve asla yardım etmiyorum. Neyse, yardım edeceğim. Size birazdan masayı gösteririm zaten. Hello. <laughs> Biz şimdi çarşıya gideceğiz. Çünkü telefonuma hat alacağız. Burada internetim yok. Ve laptop için de aynı zamanda. Yani videoları yüklemek için hat almam lazım sınırsız. Yoksa olmuyor. Dolmuşla gideceğiz bu arada. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kaan Otobalık'a geldik. Böyle Trabzon'da bir balık yeri. Çok güzel. Yani her şey güzel ve mekan da güzel. Böyle ışıklı. Biraz böyle Alaçatı tarzına özenilmiş gibi. Evet arkadaşlar, amcam. Evet amca, duygularını alalım.
Duygularım şöyle, çok mutluyum.
Trabzonspor gol attı.
Trabzonspor az önce gol attı.
Attı. Sinek sinek.
Çok çok lezzetli bir yemek yedik.
Çok çok güzel.
Çok aileyle birlikte. Her şey çok güzeldi.
Yes. Tavsiye ediyoruz burayı.
Burayı herkese Kaan Olta Balık Akçaabat.
Gelin.
Lütfen gelin yiyin.
Sahibi.
Tamam. Bay bay.
<laughs> Mekanda böyle. Bu şekilde. Burada herhalde hep meyve ağaçları var. Şöyle. Işıklı ışıklı. Bayağı güzel. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yine akşam oldu. <laughs> Ne ara akşam oldu gerçekten bilmiyorum. Burada Trabzon'da günler çok çabuk geçiyor. Çünkü dolu dolu günler yaşıyoruz. Ve bazı ortamlarda çekemiyorum. Yani hem aile olduğu için ya da mesela bugün meydana gittik, çok kalabalıktı, çekemedim. Bir de hiç kimse sosyal mesafeye falan uymuyor. Tam herkes maske takıyor ama yine de herkes dip dibe. O yüzden öyle yerlerde rahat rahat çekim yapamıyorum. Neyse, bugün ilk günümdü, çok <laughs> yorgunum. Çok dolu dolu geçti. Şimdi ailenin büyük bir kısmı aşağıda oturuyor balkonda. Karanlık oldu. Büyük bir ihtimalle ben de katılacağım onlara. Önce bir pijamamı falan giyeyim. Ya çok fazla çekim yapamadım ama yarın köyü göstereceğim size. Çünkü köyü göstermedim. Sadece evi gösterdim. Biraz dışarıya, etrafı göstermek isterim. Neyse, yarın görüşmek üzere. Günaydın. Size söylediğim gibi dün biraz köyü göstereceğim. Etrafı göstereceğim. Dün gösterememiştim. Nereden başlasak bayağı uzun sürecek büyük ihtimalle. Şuradan başlayabiliriz. Aynen. Önce kapının önünü göstereyim. Şöyle burada sandalyeler var. Bir masa var. Burada genellikle ailemizle oturuyoruz akşamları. Çay keyfi falan. Orada da bir yer var böyle. Yağmur yağdığında burada oturuyoruz. Çünkü üstü kapalı. Daha sonra harman. Böyle burada arabalar var. Genellikle çamaşır asılıyor. Terliklerim de çok havalı. <laughs> Burada lastikler var. Bunları tanıtayım size. Köylülerin olmazsa olmazı böyle lastikler giyiniyorlar. Burada ne var bilmiyorum. Akrep falan da var burada bu arada. Yılan da çıkmış fındıklıktan. Oraya insem mi? İnelim. Aa, kedi.
Gel. Gel. <laughs> Gelme tamam. Ne kadar güzel gözlerin var senin ya, yiyeceğim. Neyse. Devam edelim. Buradan aşağı iniyoruz. Burada bayağı bir şey var. Güzel çiçekler. Tam olarak neler var bilmiyorum ama burada hanımeli var. Bu çok güzel kokuyor. Daha sonra ne var? Bu lahana herhalde. Aa, biber. Biber gördüm. Şurada. Her şey organik, doğal burada. Orada da biber var. Şurada domates var. Ya burada her şey var gerçekten. Şöyle domateslerimiz var. O arkalara gitmeyeceğim ama salatalık diye düşünüyorum. Aynen salatalık. Mısır var şurada. Öyle yani. Burada küçük bir bahçemiz var. Bu şekilde. Yine geri gidelim. Size bu arada fındıklığı göstereyim. Fındıklık bu hep. Yani burası hep fındıklık. Bu fındıklık böyle yerlere bölünmüş diyelim. Her yer başka birinin. Fındıklığı size bir sonraki videoda daha detaylı gösteririm. Şimdi <laughs> terlik giydim. Yani fındıklığa inemem. Aa, burada da domatesler var. Bu köyde her yerde bir şey var. <laughs> Yukarı çıkalım yine. Köyümüz bu şekilde. Ben köyü çok seviyorum. Gerçekten burayı o kadar özlüyorum ki geri Hollanda'ya döndüğümüzde. Şurada dağlar falan. Çok güzel. <laughs> Ve videoyu burada sonlandıracağım. Daha Trabzon'da çok gezilecek, yapılacak yerler var. Sizi tabii ki getireceğim yanıma. Da yaylalara çıkarız. Sümela'ya gitmeyi düşünüyoruz. Ve oraları da size göstermek isterim. Yani güzel olur. Ve bu videoyu da burada sonlandıracağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.